Yine mi burada bu ya? Rüya, ben sana kaç defa dedim gelme artık.
Hayırdır, sorun mu var?
Yok. Var aslında. Burası benim yerim. Sen başka yere git.
Gitmezsem ne yaparsın?
Sen yenisin herhalde. Kuralları bilmiyorsun. Burada kimse kimsenin yerine bulaşmaz. Saygısızlık olur. O yüzden sen şimdi efendi efendi git. Tadımız kaçmasın.
Tadımız diyorsun. Kaçsın ya. Kaçabilir. Bana uyar.
Sen anlamadın beni galiba. Al şunu. Git başka yere.
Ne bu? Saygımı mı satın alıyorsun?
Burnunun kırılmamasını sağlıyorum.
Kır hadi, benden sana izin. Kır ya. Güzel bir anımız olur. Daha çok karşılaşacağız belli.
Karşılaşmayacağız. Çünkü sen şimdi buradan defolup gideceksin.
Olmadı. Burnumu değil de kalbimi kırdın şimdi. Yakışmadı.
Manyak mısın sen?
Nereden bildin? Zeki çocuksun ha. Senin araban mı? Bakayım neler topladın.
Sakın.
Bundan sonra burası benim. Hadi şimdi naş. Bebek surat.
Başka yere gideceksin dedim.
Sıktın ama.